Herkese merhaba, hepiniz kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım çok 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 iyisinizdir. Bugün sizlerle birlikte hamsi buğulama yapıyoruz. Hemen malzemelerimizi saymaya başlıyorum. Şöyle ilk hamsiyi elime almışken hemen onu söyleyeyim. Yarım kilo hamsimiz var. Bu arada Karadeniz hamsisi arkadaşlar. Sonrasında şöyle iki adet patatesimiz, iki adet soğan, iki adet domates, iki adet biberimiz var. Limonumuz var ve tabii ki de şöyle maydanozlarımız var. Baharatlarında ise sadece karabiberimiz ve tuzumuz var. Şöyle sizlere göstereyim. Bir de tabii ki de arkadaşlar şöyle bir fincan, bir kahve fincanı sıvı yağımız var. Ve şimdilik şu şekilde yarım su bardağı suya ihtiyacımız var. O duruma göre arkadaşlar, hani bazen çok fazla sebzeler sulanıyor, gerek kalmıyor. Bazen işte çok suyu olmuyor. O yüzden şimdilik bu kadar. Şöyle yarım su bardağı kadar aldım. O zaman bu güzelliği yapmaya hemen başlıyoruz. Şimdi şöyle ben böyle büyük bir tencere aldım. Şu şekilde granit döküm bir tencere aldım arkadaşlar. Şimdi hemen malzemelerimizi koymaya başlıyorum. Öncelikle buğulamamız için şöyle alta soğanları diziyorum. Bu arada ben bu şekilde yarım ay şeklinde doğradım. İstediğiniz gibi doğrayabilirsiniz. Hani tamamen özgürsünüz arkadaşlar. Şöyle hepsini koyuyorum. Bu arada yuvarlak doğrarsanız da gayet güzel oluyor. Onu da sizlere söyleyeyim. Şu şekilde en altına yağ falan koymuyoruz. Direkt şöyle soğanları diziyorum. Sonrasında gerekli malzemelerimizi dizeceğim arkadaşlar. Evet, ben şimdi soğanlarımı dizdim. Şimdi artık hamsileri diziyoruz. Şöyle tekrar göstereyim. Vallahi çok da güzel buldum. Şimdi şöyle hamsilerimizi diziyoruz. Asla direkt böyle atmayın. Şöyle özen gösterin. O zaman buraları ben hızlandırayım. Siz hızlı hızlı dizmiş bir şekilde görün. Evet, ben hamsilerimi hızlı hızlı dizdim. Şöyle zaten sizler de gördünüz ama daha da yakından görün. Gerçekten çok güzel oluyor arkadaşlar ve de sağlıklı bir tarif oluyor. Şimdi hamsilerimizi söylediğim gibi dizdik. Şimdi sıra patatesleri dizmeye geldi. Ben patatesleri de böyle halka halka doğramayı tercih ettim. İstediğiniz gibi doğrayabilirsiniz. Ama bu sıralamada yaparsanız yemeğiniz çok güzel olur. Onu sizlere de söylemek istiyorum. Şöyle ben patateslerimi de dizeyim. Hemen geliyorum. Ben patateslerimi de dizdim ve geldim. Tekrardan sizlere gösteriyorum. Şimdi sıra geldi biberlerimizi dizmeye. Hemen biberlerimizi de diziyorum. Bu arada arkadaşlar kapya biber falan hani kullanabilirsiniz. Katabilirsiniz nasıl istiyorsanız, ya da acı biber falan da katabilirsiniz. Hiç fark etmez. Şöyle biberlerimi de koyuyorum.
Ama görüntüsü o kadar güzel oluyor ki arkadaşlar. Yani ben çok seviyorum ve çok da faydalı. Yani kesinlikle çocuklarınıza yapın, kendinize yapın. Yani hem böyle yağı az oluyor, kızartmadan zaten bin kat faydalı oluyor. Şimdi ben hem konuşup hem dizdim. Biberlerimi de dizdim arkadaşlar. Şimdi sıra geldi domateslerimizi dizmeye. Ben böyle yarım ay şeklinde tercih ettim. Ama dediğim gibi yani şekli istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Yeter ki bu sıralamayı bozmayın. Bu sıralamada koyun hepsini. Şimdi domateslerimi de diziyorum ve hemen geliyorum. Evet, ben şimdi domateslerimi de şöyle dizdim. Tekrar sizlere gösteriyorum. Artık çok az malzememiz kaldı arkadaşlar. Şimdi sıra geldi maydanozlara. Onu ben şöyle bardağa koydum böyle tatlış gözüksün diye. Açıkçası ben maydanozu doğramıyorum. Şöyle elimle bölüyorum. Bence öyle daha da faydalı oluyor diye düşünüyorum. Şu şekilde maydanozlarımızı da istediğiniz gibi arkadaşlar. Ama böyle ben çok fazla küçültmüyorum açıkçası. Şöyle gözüksün istiyorum çünkü biraz. Maydanozlarımız da tamamdır. Artık limonlarımızı dizebiliriz. Şöyle limonlarım burada. Bakın şu şekilde. Vallahi çok güzel koktu arkadaşlar. Bir an önce yemek için sabırsızlanıyorum. Evet, şimdi ben limonu da zaten dizmiştim. Şöyle sizlere tekrardan göstereyim. Gerçekten çok güzel oluyor. Şimdi artık arkadaşlar yağımız kaldı, suyumuz, tuzumuz ve karabiberimiz kaldı. Hemen onları ekliyoruz. Şimdi yağını ekliyorum. Şöyle sizlere de göstereyim. Şu şekilde yağını ekledim. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar biraz su ekliyorum. Şöyle suyunu da ekledim. Ve artık karabiberini ve tuzunu ekliyorum. Şu an biraz tuz ekleyeceğim. Şöyle. Bu arada arkadaşlar hani tamamen isteğinize göre atıyorum işte baharatlarında e, pul biber falan da kullanabilirsiniz. Ama açıkçası ben o şekilde sevmiyorum. Yani sadece tuz ve karabiber olsun istiyorum. Yani o balığın, sebzelerin kendi tadını almak istiyorum açıkçası. O yüzden çok fazla baharatlandırmıyorum ama karabiber çok yakışıyor. Biraz da karabiber çekeceğim. Ondan sonra bu güzelliği hemen ocağıma alacağım. Şimdi ben bu güzelliği hemen ocağıma aldım. Ocağımın altını açıyorum. Sonrasında kapağını kapatıyorum ve yemeğimi pişmeye bırakıyorum. Bu arada ben şimdi kapağını kapattım ama tabii ki de ara ara kontrol edin. Hani suyu azalmışsa su ilave edebilirsiniz. Onu da muhakkak unutmayın arkadaşlar. Size hatırlatmak istedim.
Evet, hamsi buğulamamız pişti. Şöyle arkadaşlar otuz otuz beş dakikada pişti. Şimdi ben ocağımın altını kapatıyorum. Son olarak serviste görüşelim. Evet, hamsi buğulamamız hazır. Şöyle sizlere de göstereyim. Gerçekten çok güzel oluyor ve o kadar hafif oluyor ki. Bu arada arkadaşlar söyledim mi söylemedim mi bilmiyorum. Ama mesela bazıları işte hamsinin kılçıklarını alıp o şekilde de yapıyor. Ama ben mesela kılçıklarıyla daha çok seviyorum açıkçası. Ben bu şekilde tercih ediyorum ama benim dediğim gibi de yapabilirsiniz. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Şöyle tekrardan sizlere de göstereyim. O zaman artık videomuzu kapatalım. Tarifimi ve videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, videomu da beğenip yorum atmayı unutmayın. Sizleri çok ama çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.